Bizim Sınıf, Farklı Dünyalar. Depremde can kaybı yok. Bu sevindirici. Peki evlerinizde ne gibi zarar var çocuklar? Banyoda, mutfakta fayans kalmadı öğretmenim. Hepsi döküldü. Bizim sitede birkaç apartman duvarları çatlamış. Büyük babamın arabası bahçe duvarının altında kaldı. Apartmanımızın elektrik sistemi çöktü. Bütün gün onu tamir etmeye çalıştılar. Bizim de doğalgazda sorun çıktı. Bütün gün donduk. Sınıfta herkes depremden bir şekilde etkilenmişti. Sanırım birkaç hafta etkisinden kurtulamayacağız. Peki çok korktunuz mu? Ben ne olduğunu anlayamadım ki öğretmenim. Yatağımda öylece oturup kaldım. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşıyorsunuz. Deprem olduğunu fark edebilmek zordur. Diğer doğal afetleri hissedersiniz. Fırtına, yangın, sel uzun zaman içinde gerçekleşir. Geliyorum der. Ama deprem hiç haber vermez. Bilim adamları yıllardır depremi önceden haber veren aygıtlar icat etmeye çalışıyorlar. Henüz başarabilen olmadı. Umarım başarırlar. Öğretmenim, ben de depremi geç anladım ama deprem sonrası huzursuzluk beni çok korkuttu, dedi Feyza. Ben de yetişkinlerin telaşından, huzursuzluğundan korktum, dedi Duygu. Feyza da Duygu da sınıfta en düzenli, kurallı davranan arkadaşlarımız. Saatlerce süren belirsizlik en çok onları etkilemiş olmalı. Öğretmenimiz onlara gülümsedi. Biz birkaç günlük telaşı atlatacağız kızlar. Daha büyük yıkıcı depremlerde insanların yaşamı bir daha hiç eski durumuna gelmemek üzere bozuluyor. Sizinle doğal afetler konusunu konuştuk. Deprem anının psikolojisini konuşsak da yararı olmazmış. İlla ki yaşamak gerekiyormuş. Bir de ne gerekiyormuş? Deprem tatbikatlarını birbirimize gülmeden ciddiye almak. Görüyorsunuz, her an ihtiyaç duyabiliyoruz. Hatta hepimiz temel ilk yardım kurallarını öğrenmek zorundayız. Deprem bana bunu da düşündürdü. Öğretmenimiz konuşmayı uzatmadı. Hiçbirimiz bu konuda daha fazla konuşmak istemiyoruz. Derse geçtik. Sosyal bilgiler dersi. Konumuzda sosyal kurumlar, sosyal örgütler. Öğretmenimiz dersin sorusunu tahtaya yazdıktan sonra durdu. Kurum ile örgüt arasındaki farkı söyleyebilir misiniz? Düşünün bakalım. Aynı şey değil mi öğretmenim? İnsanların yararı için bir araya gelen topluluklar. Amaç açısından aynı fakat işleyiş ve bağlı oldukları yer açısından aynı değil. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Türk Hava Kurumu. Kurum sözcüğünde devlet etkili olduğu bir ifade var.
Oysa örgüt farklı. Örgüt sözcüğünü daha çok dernek adıyla biliyoruz. Ortak bir amacı, bir işi gerçekleştirmek amacıyla bir araya gelmiş insanların oluşturduğu birliğe de örgüt deniyor. Meslek birlikleri, iş adamları dernekleri, tüketiciyi koruma dernekleri, sanatçıların haklarını korumak için oluşturdukları dernekler, köy birlikleri gibi. Utku, çok mu saldırıyorlar öğretmenim, kime karşı korunuyorlar deyince hepimiz güldük. Öğretmenimiz de güldü. Sonra devam etti. Amacın şaka yapmaktı. Yerinde bir soru sordun. Meslek birliklerini düşünelim. Aynı iş yapanlar, avukatlar, eczacılar, mimarlar, bakkallar. Bunların her birinin kendi iş koluna göre sorunları var. Tabii ki kimse onları sorun çıkarmaya çalışmıyor. Onlar dışarıdaki insanların fark edemeyeceği mesleki sorunlarına dikkat çekmeye, sorunlarını böylelikle çözmeye, yenilerde de çok kullanılan bir ifadeyle farkındalık yaratmaya çalışıyorlar. Peki iş adamları dernekleri öğretmenim? İşçiler için sendikaya ihtiyaç var. İş adamları niçin dernek kuruyor? Onlar da işçiye daha az para vermek için herhalde dedi Aykut. Büfede çalışıyor ya, patronun dernek kurması hoşuna gitmedi dedim. Kahkahalarla güldük. Öğretmenimiz devam etti. Belki o amaçları da var. Ama asıl amaçları yeni işlere birlikte girmek. Büyük işlerdeki yasal engelleri dile getirmek. Köy birlikleri neyi amaçlıyor öğretmenim diye sordu Deniz. Onlar da yasal sorunlara dikkat çekmeye çalışıyorlar öncelikle. Orman yasaları, arazi yasaları çıkıyor. Yasaları çıkaranlar köylü kadar sorunları bilemez. Sonra ürünlerini iyi değerlendirmeleri gerek. Üzüleceğiniz bir şey söyleyeyim çocuklar. Köylü bir yıl boyunca bir ürün için emek veriyor. Onu köylüden alıp bize ulaştıran kabmızlar ürünün derdini bir yıl çeken köylüden daha çok kazanıyor. Gerçekten üzücü. Bir yıl çalış, başkası senin üzerinden çok daha fazlasını kazansın. Yazık köylülere. Kurumları sormadınız çocuklar. Onların koruyacağı bir şey yok diye düşünmeyin. Ondan herhalde. Aksine derneklerden çok daha önemliler. Meslekler, teknoloji, üretim değişir zamanla. Ama dil, tarih gibi kültürel kavramlarımızı korumak için tüm meslekleri korumaktan, tüketiciyi korumaktan daha çok önemli şeyler var. Dili korumak. Kandırılan bir müşteriyi korumaktan niçin önemli olsun diye sordu Tufan. Bu tümüyle bir başka dersin konusu. Geniş, son derece önemli. Ama biliyorsunuz, soru sorulduğu zaman yanıtlamanın en iyi öğretme biçimlerinden biri olduğunu inanırım.
İlgi toplamıştır çünkü. Bunu da sonraki derse bırakalım. Zil çalmak üzere. Teneffüste her zamanki gibi dersin konusunu şamataya dökmeye başardık. Yeni yeni dernekler kuruyoruz. Arma'nın şakalarından Koruma Derneği, Matematik Dersi Kaldırılsın Derneği, Ödev Yapmayanları Koruma Derneği gibi garip dernek adları uydurup nasıl kuracağız, kimlere karşı savaşacağız gibi anlamsız konulara kafa yorduk. Ders başladı, öğretmenimiz devam etti. Yazım kurallarını doğru uygulayamayan biri, düşündüklerini karşısındakine nasıl doğru olarak aktarabilir? İmkansız. Doğru düşünmek için sözcüklerin doğru anlamlarını, doğru anlatabilmek için de temel yazım kurallarını iyi bilmek ve uygulamak gerek. Eğitimli insanlar buna çok dikkat etmeliler. İşte Türk Dil Kurumu dilin bu önemini vurgulamak için, dilin doğru gelişmesini sağlamak için kurulmuş. Ne kadar önemliymiş Tufan. Tarih kurumu da öyle Tufan. Çok önemli. Bugün neler olup bittiğini anlayabilmek için tarihi de çok iyi bilmek gerekiyor. Hatırlarsınız bunları da konuşmuştuk. Devletimizin hangi koşullarda kurulduğunu öğrenmek, ülkemize gereken değeri vermemizi sağlamıyor mu? Bu toprakların bize hediye edilmediğini, uğrunda pek çok insanın kendi yaşamından vazgeçtiğini, nice şehitler verildiğini tarih kurumunda da yapılan araştırmalar sayesinde öğreniyoruz. Böylelikle bu kurum ülke olmanın ne demek olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Adını duyup geçtiğimiz, üzerine düşünmediğimiz dernekler, kurumlar meğer ne kadar önemliymiş öğretmenim. Sizi ilgilendiren dernekler, kurumlar da var. Onların içinde yer alabilir. Sosyal sorumluluk yüklenebilirsiniz çocuklar. Çevre dernekleri dedi Burcu. Doğaya tutkulu arkadaşımıza yakışırdı. Çocuk Esirgeme Kurumu, Lösemi Çocuklar Derneği, Arama Kurtarma Derneği, İnsan Hakları Derneği. Ne kadar çok dernek varmış. Ben de Doğal Hayatın Koruma Derneği diyebildim. Nereden duydum, kimden duydum hatırlamıyorum bile. Aferin çocuklar. Bu kadar çok dernek, kurum adı bilmeniz beni çok şaşırttı. Benim çocuklarıma yakışan da bu. Söylediklerinizin içinde yalnız Arama Kurtarma Derneği size uygun değil. Siz kurtarılacaklar sınıfındasınız. İçlerinizde ilginizi çok uygun olanlar var. Hangileri öğretmenim? Çocuk Esirgeme Kurumu'yla başlayalım. Sizin yaşınıza uygun en güzel sosyal sorumluluk. Kurumu ziyaret etmeye ne dersiniz? Yaşasın diye bağırdık. Bir gezi demekti bu. Yarın yine konuşalım bunu. Neler yapabileceğimizi planlayalım. Ailelerinizle konuşabilirsiniz. Herkesin yalnız kendisini düşündüğü bir dünya çok bencil olurdu. Ülkenin, şehrin, mahallenin bir parçasıyız hepimiz. O halde üzerimize düşenleri yapmak için her zaman hazır olmalıydık.